Bugün muhtemelen herhalde akşama eder. Yarın sabahtan gönderirseniz peyderpey daha uygun olur diye tahmin ediyorum. Beklememiş olur gelen personeliniz de burada. Maalesef yok. Maalesef yani bu olağanüstü bir durum, öngörülen bir şey de olmadı. Yani alıyoruz. Söyledim. Aynen yani verirseniz burada vereceksiniz kanı. Yarın adliyenin önünde de bir aracımız olur.
Önce geçmiş olsun diliyorum deprem bölgesindeki vatandaşlarımıza. Büyük bir afet. Kan stoklarının yetersizliği haberini alınca biz de kan bağışı yapmaya geldik. Ülkemiz için geçmiş olsun. Allah tekrar yaşatmasın böyle afetler.
Dışarıda değil mi o? Dışarıda galiba.
Şimdi onlar hangiler? Acil onlar sende mi? Bunlar onlar şuradan.
Derin derin nefes al. Derin derin nefes. Baştabisimizi bulan olursa söylersin.
Malum bir afetle karşı karşıyayız. Şu an elimizden ne geliyorsa, ne şekilde fayda sağlayabiliyorsak onun için buradayız. Bu tablo beni gayet mutlu etti. Yani saat 11.30'da geldik. Bayağı bir talep var kan vermekle ilgili. Personeller de sağ olsun çok iyi çalışıyorlar. Hep bir koldan. Emek geçenlere de teşekkür ederim. Yani İnşallah yaralarımızı hep beraber saracağız.
Yatak dolu.
Üstesinden geleceğiz hep beraber.
Sağ olasın. Formumu alabilirim. Alayım, hiç gerek yok.
İsim neydi abi?
Gökmen. Kalkan.
Malum deprem oldu dün akşam. Üç sefer bu depremi yaşayan kişi olarak bu duruma çok üzüldük bu durumdan dolayı. Bu duruma sessiz kalamazdık. Herkesi bekliyoruz kan vermeye. Maddi manevi yardımlar bir yana oradaki vatandaşlarımıza bir nebze kanımızla yardım etmeye çalışıyoruz. Ekip olarak buraya geldik. Bu soğukta herkes gördüğünüz gibi hatta birbiriyle tartışıyor kan vermek için. İnsanlar o derece sahip çıkıyor ülkesine. Herkesi böyle kan vererek destek vermeye davet ediyoruz.